Yani hayatımız alt üst oldu. Hiç beklemediğimiz bir anda, bir buçuk dakikada hayatımız alt üst oldu. İsmim Hatice Gelebek. kırk iki yaşındayım. Üç çocuk annesiyim. Gaziantep İslahiye'de bulunmaktayım. on iki yıllık kuaförüm. İş yerim yıkıldı, evim yıkıldı. Ve şu anda küçük bir konteynerde tutunmaya çalışıyorum hayata. Babam yani ev olsa da eve giremem diyor. El ayağı titriyor. Ufacık bir şeyde korkuyor. Depremi, üç depremi de içeride yaşadı onlar. Kapıları kilitlendi. Yani hepimizin psikolojisi şu anda alt üst. Yaşama tutunmaya çalışıyoruz. Yani nasıl tutunacağız onu da bilmiyoruz. Bütün yük yani annemin, babamın ve benim üzerimde. Bir kardeşim var, onun da aynı. Evi yıkıldı. Ya ben hep televizyonda görürdüm Kızılay'ın yardıma yetiştiğini. Hiç aklımın ucundan bu zamana kadar geçmedi. Hani bir gün benim de bu duruma düşeceğim. Yani çok güzel Kızılay'ın destekleri. Kızılay benim şu anda hani müşteride en çok ihtiyacım olan malzemeyi alabilmem için destekte bulundu. Yani sizin yaklaşımınız, sizin ilginiz çok güzel. Herkese teşekkür ediyorum hani bu desteklerde bulundukları için. Gerçekten de Kızılay her şeyle ilgilenen bir dernek.